Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz SavunmaTR YouTube kanalına. İDEF iki bin yirmi bir gezimiz devam ediyor. Şu anda F N S S standındayız. Yanımızda F N S S Program Müdürü Gökhan Tekin var. Gökhan Bey merhabalar. Hayırlı olsun fuarınız.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Çok güzel bir stand olmuş.
Çok teşekkürler.
Yeni ürünlerinizi de gördük, çok mutlu olduk. Ee, şu anda benim en çok dikkatimi çeken iki üründen birinin yanındayız aslında.
Teşekkürler.
PARS sekiz çarpı sekiz. Evet. Ee, biraz bilgi verebilir misiniz ürünümüzle ilgili? Nedir, ne değildir?
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Size de iyi fuarlar diliyorum. Ee, yanımızda görmüş olduğunuz araç PARS dört sekiz çarpı sekiz aracımız. Ee, yeni nesil araç konseptiyle şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, ihtiyaç duyduğu e, tüm özellikleri bir arada sunabilecek bir zırhlı muharebe aracı konsepti olarak geliştirildi. E, mevcut durumda şu anda on iki personeli e, içine alabilen, bunun içerisinde sürücü, komutan, silahçı dahil olmak üzere on iki kişiyi e, toplam kapasiteli. Üzerinde şu anda bizim Teber otuz beş milimetre uzaktan komutalı kulemizin yer aldı. Ancak çeşitli farklı silah ve e, görev ekipmanlarının yerleştirebileceği modüler bir platform PARS dört. E, PARS dört. E, PARS ailesi e, geçmişten bugüne zaten modüler, e, ağırlık dengesi üst düzeyde, motorun konumlandırdığı pozisyon, konumlandırıldığı pozisyon itibariyle. E, aynı zamanda sürücü ve komutanın yan yana yüz seksen dereceden fazla görüşe sahip olduğu, durumsal farkındalık konusunda oldukça e, güçlü bir araç, e, rekabetçi bir araç. Bunun üzerine e, F N S S savunma sistemlerinin yıllardır gerek e, Türkiye'de gerek yurt dışında yaptığı projelerle edindiği deneyimin e, üzerine eklenerek e, koruma, durumsal farkındalık, görev ekipmanları, modülerlik ve kullanıcı kolaylığı, bakım kolaylığı gibi e, konularda e, bütün bilgi birikimimizi yansıttığımız bir araç haline geldi. E, bugün de gururla sergiliyoruz.
Ee, şöyle biraz ilerleyelim. Ben aslında ürünün detaylarını da görmelerini istiyorum takipçilerin.
Tabii.
Çünkü benim çok merakla beklediğim bir üründü gerçekten.
Evet.
Ee, silah sistemi olarak tepede ben drone da görüyorum galiba. Buradan çok anlaşılmıyor.
Evet, e, opsiyonel olarak sunduğumuz bir e, kabiliyet.
Hı hı.
E, gelişen e, teknolojiyle beraber şu an savaş e, koşullarında, saha şartlarında e, bütün araçların anlık istihbarat gereksinimi ortaya çıktı. E, biz de son dönemde araçlarımızın katıldığı özellikle yurt dışındaki operasyonlarda e, buna yönelik çözümler üzerine uğraşıyoruz. E, bir önceki fuarımızda istihkam aracımızın üzerine yerleştirdiğimiz e, çok küçük seviyeli e, e, oldukça mobil dronlar göstermiştik. Burada artık daha kabiliyetli dronların araç üzerinde e, çalışabileceği bir platform haline geldi.
Evet.
E, kuleyle beraber anlık istihbaratın toplanabildiği, araç üzerine entegre olan e, görev donanımlarından bazıları e, durumsal farkındalık için üç yüz altmış derece görüş sistemi, kuş bakışı görüş sistemi, bunun bir de drone ile desteklendiği e, bir istihbarat ağına çevirmiş olduk aracı. E, bu sayede özellikle e, çatışmanın veya tehlikenin yoğun olduğu bölgelere girmeden önce önden istihbarat toplama kabiliyetini ve gerekirse hedef tayini e, ve hedef tespiti e, konularında da destek alabildiğimiz bir yapıya ulaşmış oluyoruz.
E, seri üretim için e, ne kadar zaman gerekli? Öngördüğünüz bir tarih ya da e, yani şu zaman başlanacak diyebileceğiniz bir yer var mı?
Şöyle, bu tamamen açıkçası e, yapılacak sözleşmelere bağlı. Şu anda bu aracımız seri üretime uygun halde üretilmiş durumda. Gördüğünüz araç bir hani bir fuar demosu için getirilen bir araç değil.
Evet.
Yarışmaya girebilecek e, konfigürasyonda bir araç. E, umarız bu önümüzdeki bir iki, birkaç sene içerisinde e, Kara Kuvvetlerimizin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, yarışma sonucunda açacağı ihalede de e, bu aracın başarıyla orada e, görevini tamamlamasını bekliyoruz.
Anladım. Burada Pars'ı da görüyorum. Pars altı çarpı altı özel operasyonlar aracı.
Evet, doğru.
Ee, Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın e, isteğine göre geliştirildi.
Doğru.
E, bu araçla ilgili anlatacaklarınız neler? Bu da merakla beklenen ve e, takip edilen bir araç aslında.
Evet.
E, sürekli bununla ilgili gelişmeler takip ediliyor. Biz de e, internet sitemize de bize de çok yoğun sorular geliyor. Pars ne oldu?
Doğru.
altı çarpı altı ne oldu diye sürekli e, sorular alıyoruz.
Ne oldu?
E, altı çarpı altı ile alakalı söyleyecekleriniz neler?
Tabii. E, altı çarpı altı aracımız temelde Pars'ın yine dengeli e, ağırlık dağılımının, sürücü komutan yan yana oturması ve yüksek e, durumsal farkındalığın olduğu. Ama bunun üzerine F N S S savunma sistemlerinin özellikle çok önem verdiği e, kullanıcıya göre tasarımı şekillendirilmesi konusundan dolayı yanımızda gördüğünüz sekiz sekize göre oldukça farklılaşmış bir araç. Bunu içinde ve dışında görebilirsiniz. Ee, öncelikle bu araçta hem de, hem önde hem arkada sancak komut, uzaktan komutalı kulelerimiz senkron biçimde çalışmakta.
Evet. Aslında önden bir baksak beraber daha da güzel olur.
Tabii, tabii. Özel Kuvvetler Komutanlığımızın isterlerinde özellikle şehir içi muharebe alanlarındaki e, yoğun ve farklı yönlerden gelen tehditler olduğundan büyük kalibreli tek bir silah yerine iki tane farklı yönlere aynı anda e, baskı ateşinde bulunabilecek bir silah sistemi istendi. Şu an e, ordumuzda böyle bir kabiliyet bulunmuyor.
Evet.
Bunu getirdik bu araçla. Yine koruma seviyesi olarak, mobilite olarak e, bir önceki nesil Pars'a göre oldukça ciddi iyileştirmeler yapılmış bir araçtan bahsediyoruz. E, aynı zamanda üzerinde Özel Kuvvetler Komutanlığımızın e, bizden talep ettiği çok farklı e, görev ekipmanlarının aynı anda çalışabildiği bir platform. Bu e, açıkçası her bir görev ekipmanını koyduğunuzda hem yer anlamında hem e, elektromanyetik girişim anlamında hem güç gereksinimleri anlamında ciddi e, sorunları veya çözülmesi gereken konuları beraberinde getiriyor. Şu anda bu gördüğünüz araç gerçekten tam anlamıyla görev ekipmanlarıyla tıka basa dolu bir araç.
Tam bir operasyon aracı, yani özel operasyon aracının isminin sonuna kadar hakkını veren bir, bir araç.
E, hak, hak. E, kaç adet teslim edilecekti?
on iki.
on iki adet değil mi?
on iki adet, e, talep on iki adet şeklinde gelmişti. Şu an e, üretimleri bitmek üzere, e, büyük oranda bitti.
Evet.
Ancak e, çok detaylı testleri müşterimizle beraber devam ediyoruz. S S bünyesinde yaptığımız tüm araçlarda müşterimizin taleplerinin de ötesinde testler icra etmek üzere bir felsefeye sahibiz. Dolayısıyla her yaptığımız aracın arkasında sadece bir tasarım değil, çok ciddi bir doğrulama e, testi, e, tecrübesi ve tarihçesi bulunuyor. Bu araç da ondan biraz nasibini aldı. Uzun süredir sahada test ediliyor dört farklı konfigürasyonda.
Teşekkür ederim. F N S S'deki gezimiz devam ediyor İDEF iki bin yirmi bir kapsamında. Şimdi F N S S İş Geliştirme Müdürü Burak Sağ ile beraberiz. Burak Bey merhabalar.
Merhaba.
Ee, Gölge Süvari'nin yanındayız. Benim en merak ettiğim ürünlerden biriydi. Gökhan Bey'le de konuşurken söylemiştim. İDEF kapsamında örtülü görmüştük. Ee, birkaç gün önce gelmiştim ben.
Doğru.
Kapalıydı üstü. Ee, ben de bir heyecan uyandırmıştı. Şimdi böyle canlı görmek daha da heyecanlandırdı beni. Ee, ürünümüz hakkında neler söyleyebilirsiniz Gölge Süvari?
Tabii kısaca bilgi vereyim. Aslında iki bin on sekizde insansız kara aracı çalışmalarına F N S S olarak başladık ve ilk aracımızı iki bin on dokuzda İDEF'te sergilemiştik.
Evet.
Ee, orada F N S S olarak şöyle bir stratejimiz oldu. Yavaş yavaş adım adım insansız kara araçları alanına ne yapabiliriz ve iki bin on dokuzdaki aracımız uzaktan kom-, e, sürüş kabiliyetine sahipti. Sonrasında özellikle bu araca otonom kabiliyetleri ne seviyede kazandırabiliriz diye baktık. E, dünyadaki gelişmeleri takip ederek, e, özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ilgili birimleriyle de görüşerek yeni bir ağır sınıf insansız kara aracı konsepti geliştirmeye çalıştık. Mümkün olduğu kadar kendini kanıtlamış bir platform üzerine otonom kabiliyetleri kazandırmak oldu. Aslında M yüz on üç platformuydu.
M yüz on üç platform.
Yine M yüz on üç platformu.
Evet.
Fakat bu sefer şunları da yapmaya çalıştık. E, otonom yaparken yerleşik sensörleri de dikkate alarak, üzerindeki silahlı varyant olduğu için bunların da göz önünde bulundurarak biraz daha silüetini değiştirmeye çalıştık. Temel hedefimiz o oldu. E, M yüz on üç platformu yine aynı şekilde koruyoruz.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz yani otuz kırk yıldır bu araçlar envanterde farklı ülke ordularından kullanılıyor. Oldukça güvenilir ve, e, operasyonda denenmiş bir araç. E, F N S S olarak bizim amacımız burada mümkün olduğu kadar otonom teknolojilere odaklanmak oldu.
Bu da yapay zeka etkin e, kullanılıyor.
Doğrudur.
E, bunu ne zaman göreceğiz sahada peki? Yani öngördüğünüz bir tarih var mı söyleyebileceğiniz?
E, hedefimiz yılda bir gösterim seviyesinde atış kabiliyeti beraber otonom kabiliyetlerini sergilemek. Bu yönde çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. E, kendimiz firma içi doğrulama çalışmalarımıza hız verdik. Yıl sonunda hedefimiz var. E, paralelde de Savunma Sanayi Başkanlığımızla görüşmelerimiz devam ediyor. Bu aracın envantere kazandırılması ile ilgili.
Evet.
E, önümüzdeki yılda inşallah bir sözleşme imzalamayı hedefliyoruz ama yıl sonunda inşallah sizlere aracımızı, e, sahada göstereceğiz.
İlk gösterim. Ben çok teşekkür ederim Burak Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, özellikle Gölge Süvari'yi anlattığınız için ben kendi adıma da çok memnun oldum. SavunmaTR takipçileri de çok memnun olmuştur.
E, çok teşekkürler. Tekrardan iyi çalışmalar diliyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
E, iyi fuarlar.
Kolay gelsin. Sağ olun, teşekkürler.